Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Normalde böyle bir planım yoktu. Böyle Roblox videosu da çekmek pek istemezdim ama bir anket paylaştım. Yukarı bir yerlere koyarım. Sağ sol bir yerlere koyarım işte. Anketin bir baktım sekiz oy falan, sekiz dokuz oy mu öyle bir şey vardı ankette ve herkes Roblox'a oy vermiş. Herkes çok seviyor Roblox'u. Ve ben de yükledim. Ve bugün sizlerle birlikte videosunu çekeceğiz. Neden oyuna? Böyle karakterim yok arkadaşlar. Bunu denemek için yapmıştım. Oyuna bu burada yani Please Donate Me'de başlamak istiyorum arkadaşlar. Ee, sizin için arkadaşlar burada Please Donate Me oynamaya başladım sizin için. Ve burada bakın grup kuracağım. Lütfen Robux verin lütfen yazdım. Sizin için o e, grup kuracağım arkadaşlar. Ne grubu? Abonelerimle oynayacağız. Oyun oynayacağız işte. Sonra grubu kurduktan sonra herkese Robux dağıtacağım. Grubu kurduktan sonra çünkü Robux alacağım. Şimdi Robux alıp grubu kurarsam bundan sonra ben hiç Please Donate Me'ye girmem. Önce grup kurup sonra şey yapacağım. Buradan arkadaşlar ismim bu. Ee, şöyle göstereyim. İsmim bu arkadaşlar. İsmimi değiştireceğim ama yani sonra değiştiririm. Lütfen elinden gelebildiği kadar herkes bağış atmaya çalışsın. Mahmu elli bir alt sıfır yedi. Sizin için arkadaşlar elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Robux'larım daha hesabıma gelmedi. Hesabımda bir Robux falan, iki Robux varmış. Ee, arkadaşlar çok geç kalmadan videomuza başlayalım. Ve evet arkadaşlar, e, sizinle birlikte ne oynayacağım ne oynayacağım diye düşündüm ve Sandalye Savaşları diye bir oyun buldum. Tıkla diyor, tıklıyorum, hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar alt tuşa tıklıyorum, hiçbir şey olmuyor. Tıkla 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 tıkla, hiçbir şey olmadı. Ücretsiz ödül diyor. A, vermiyor. Oğlum ne oldu? yirmi Kasım var, sıfır rebirth'üm var. Dövüş. Anneanne, dövüş benimle. Dövüşmeye gerek yok, dans edelim. <laughs> Allah'ım ya, aklıma geliyor. Ha, bunun içine durup mu tıklayacağız? Allah arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Gram anlamadım ne olduğunu. Zorbalık. Zorbalık yapan çocuk. Ya olmuyor olmuyor.
Tamam arkadaşlar, bu oyun olmadı. Ben de oyun değiştireyim madem. Arkadaşlar sandalye oyunu çalışmadığı için ben de Answer or Die oynamaya karar verdim. Yani cevap ver veya öl oynuyoruz. Şuradan çıkalım. Ee, arkadaşlar eğer Roblox videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız ne yapın? Like atın, abone olun arkadaşlar. Bir önceki Spider-Man videosunda dediğim gibi bin abone olunca bir video çekeceğim. Ve aa bu ne? Fairy M Maria. Ha mı? H ile herhalde. Aa yaptım yanlışlıkla. Vallahi arkadaşlar. Heh, R çıktı da. Swimming. M nerede? Orada. Tamam, neymiş? Unuttum, İngilizceyi unuttum. I more, A, A more. Ne? Unimore. Heh, başlıyor. Ücretsiz ödüller sandığı aç. Açalım. Şuradan birazcık elmas toplayayım da mavi kuleyi alayım bari. Şu ne? Kesin grubumuza katıl diyecek. Katılmam ki. Aa verdin lan harbiden. Aa bak şu kahverengi daha güzelmiş. Oyunda zıplama tuşu yok. Zıplama tuşu arıyorum var ya. Salam ben ya. Rainbow Peak. Gökkuşağı domuzu mu? Sınırlı zaman ödülü. Satın al, bas git lan. Dolandırmaya çalışıyorum. Op gücü. Atom gücüymüş lan. Lan var ya, İngilizceyi konuşamıyorum, Türkçeyi hiç konuşamıyorum ben. Salağım ben, malım, öküzüm, gerizekalı. Çarpı iki blok. Lan yürü git. Ben kimsenin hakkını yemem. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan da şey yapalım. Su seviyesi bu tur dokuz blok yükselecek. Allah Allah. V I P erişim. Lan buradan V I P erişim yapmaya ne gerek var? Tırman şuradan. Tırman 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 tırman. Tırman. Bak şimdi buradan geçiyorsunuz. Geçemiyorsunuz. Dur. Dur oğlum, yapacağım ben onunla. Dur la. Yok, olmuyor arkadaşlar. Arkadaşlar yani Aa, bu ne? Ha, biz buraya yaptık değil mi? Roblox'ta Robux istiyorsanız ne yapacaksınız? Grup kurmam için bana Robux atmaya çalışacaksınız. Bu arada arkadaşlar yalan söylemiyorum. Ben videosunu da çekeceğim. Yani herkes diyor yalan söylüyor, bizi dolandırmaya çalışıyor. Yani arkadaşlar bunu benim yalan söylediğimi yani yok bir şey arkadaşlar ya. Ben bir şey demek istemiyorum yani. Herkes diyecek ki yalan söylüyor. Ya zaten videolarım da çok izlenmiyor. Kimse izlemiyor. Hayır hayır. Favori yemeğimi ekleme. Ramen. Sushi miydi ramen? Yok şey noodle noodle la. Yok lan oğlum. Sonraki oyunun başlamasına. Aha. Başlıyor. Hadi bakalım. Bu su seviyesi üç bloğa kadar yükselecek. otuz bir günü olan herhangi bir ay. N- Nisan. Aralık. Herkes Aralık dedi var ya, eminim. Bak December ha, ben Türkçe yazıyorum, o İngilizce çeviriyormuş. Hani otuz bir Aralık yılbaşı gecesi ya. Aa, ne yazdı? May yazmış şey. Mart Mart. Bu üç seviye yükselecek. Popüler bir elektronik cihaz. Telefon mu yazsam bilgisayar mı? Telefon yaz. Arkadaşlar bine gidiyoruz. yirmi üç yirmi iki saniye var. Ama herkes hızlı cevap veririz. Oğlum telefonu bilmiyor musun? Telefon bilgisayardan neyden oynuyorum bu oyunu? Ben çok merak ediyorum. Aa, ben gerizekalıyım. Gittim on saniye bilmem ne. Sağda gözüküyor zaten. Gösteririm ben onu zaten videoda. Gittim ona gerizekalı gibi yüz taş verdim. Okulda yaptığın bir şey futbol oynamak. Futbol oynamak. Oh, kabul etti lan. Play yazdı. Hay ananı. Play yazdı ya. Gitti play yazdı ya. Lan oğlum. Play niye diyorsun? Oynamak diyor sadece. Ben soccer play. Ya da ne bileyim. Playing yazsaydın ya. Salak ya. İngilizce'de cevap verebiliyorsunuz herhalde arkadaşlar. Şarjım otuz beş kalmış. Buradan otuz beş nerenin plakasıysa bilmiyorum. Plakalarla pek aram yok. Selam olsun. Bütün herkese selam olsun yani arkadaşlar. Ben nereden izliyorsanız.
Su seviyesi beş blok yükselecek. Okay, let's go. Güneş sisteminde bir parçası olan bir gezegenin adını yazın. En Jüpiter. Jüpiter. İngilizce olunca ya Türkçe yani ya mesela yazdığımızda Türkçe cevap verse ya, lan oğlum ben Türkçe konuşamıyorum daha. Şimdi var ya, suyu dondurabiliyormuşuz. Şu çocuk elenecek var ya, şu çocuk. Şu çocuk salak elenecek şu mal. Gerizekalı. O ne yazmış? Göremiyorum. Şöyle bakmaya çalışayım. Dünya yazmış salak. Su bu, bu turda beş blok yükselecek. Ben Win'e gidiyorum. Dünyanın en popüler araba renklerinden birisini yaz. E, red olmaz. Black olmaz. Bu beyaz. Yani bana göre en uzun beyaz. Daha var da popüler diyor mesela. Kırmızı, siyah, beyaz. Bu kadar basit. Sarıyı da çok seviyorlar ama yani. Kırmızı, sarı, siyah, beyaz öyle renkler işte. Pizza üzerinde pepperoni. Pepperoni. Olmadı. Sucuğun İngilizcesi neydi? Tomato. Oğlum! Ya gittim mal gibi İngilizce yazmaya başladım ya. İyi ki peynir geldi aklıma. Vallahi şu kız beni alacak gibi yanımdaki ya. Üzerinde oturabileceğim bir şey yaz. Koltuk, yatak. Yok, koltuk, koltuk, koltuk uzun. Koltuk dört blokmuş. Bed üç blok. Oh. üç, iki, bir, sıfır. Şu kız elense işim kolaylanacak ya şey. Kahverengili olan. Şu yanımdakinde aynı renk olan işte. Küçükten baktım. P harfiyle başlayan bir yiyecek yaz. Peynir. otuz saniye var daha. Peynir P. Pizza. Pizza olmuyor. Peynir, cheese olmuyor. Hadi. Pasta. Pasta. Nasıl yazdım ama? Piu. Evet arkadaşlar ve on üç dakika olmuş. Şu maç bittikten sonra videoyu da bitirelim. Bir ulaşım türünün adı. Ee, Taksi. Yok, taksi kısa lan. Tak yazdım ama tamam, ben kabul etmemişim, okey. Aa, ne yazacağım bir dakika. Otobüs. Bas. Yok. Tam taksi iyidir lan, taksi. İki tane üst üste cevap verilmiyormuş. on blok. Her şeye para istiyorlar var ya, her şeye. Ama şu yanımdaki kız var ya, yinecek ya. Yinecek ne lan, yenecek. Su seviyesi sekiz blok yükselecek. Bir müzik aleti söyle. Saz. <laughs> Şaka lan şaka. Balet. Balet diye bir şey. Balet miydi lan onun ismi? Buket neydi oğlum onun ismi? Şey. Hani böyle davul davul davulun büyük hali. Tamam, piyano. Birazcık var lan, ölmem değil mi? Vallahi ölmedim. Kafama kadar gelmesi lazımmış. Gitar yazsaydım keşke. Ellerinizle yediğiniz bir şey. Domates. Pizza. Ben yenildim. Ben yenildim. Ben yenildim. Kafama kadar geldi. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizin canını yerim. Hayır. Hepinizin canını yerim arkadaşlar. Görüşürüz.